Yani bilmem ben.
Haydi bakalım. Şu dalı kıracağım.
Abi kır da kaçmayacak mı şimdi oradan?
Hayır hayır, o çok yavaş hareket eder. Çok yavaş hareket eder o.
Aman ben.
Yaban hayvanı. İnsan kokusunu sinmemesi gerekiyor. En başta bunu söyleyeyim. Vatandaş şehir içerisinde ihbarını verdi, aradı. Bu bir Anadolu bukalemunu. Bunu baştan söylemiş olalım. Bulunduğumuz bölge Nazilli'nin eski yerleşim birimlerine çok yakın. Antik kent Mastavra'ya da hatta yakın. Biz orada da kazı çalışmalarında bukalemunlara denk gelmiştik. Şimdi biz bu güzel çocuğu alacağız. Doğa Koruma Milli Parklara teslim edeceğiz. İlk sağlık müdahalesi yapıldıktan sonra gördüğünüz gibi şu anda metabolizma çok yavaş çalışıyor. Çünkü kış uykusunda aslında bu çocuk. Bunun ilk bakım kontrolleri yapıldıktan sonra uygun yaşayabileceği, daha böyle kırsalın, ormanlık alanın olduğu uygun yere, DKMP görevlilerinin uygun göreceği yere salımı için onlara teslim edeceğiz. Nazilli'deyiz. <laughs> Bunlar da bize emanet. Bunlar da bu doğada aslında varlar. Gördüğünüz gibi bu çocukların da sahip çıkılması gerektiğini lütfen unutmayalım.